Eyvallah, teşekkür ederim.
Geçmiş olsun abi, yolda mı kaldın? Yolda mı kaldın?
Anahtarım kırıldı.
Harbi mi?
Vallahi.
İçinde mi kırıldı?
Bende de aynısı
Vardı abi, biliyor musun? Ben de anahtar kaybetme muhabbetini yaşadım.
Sen nasıl çalıştırdın?
Abi, abi e, vurdurmadım.
Vurdurdun mu?
Çalıştırması çok kolay da.
Ha, o da
İteyim mi seni abi? İteyim mi seni?
sen can.
Ben seni iteyim ama nereye gideceksin?
Dur gitmeyeceğim, eve gideceğim ya.
Ha elhamdülillah, tamam dur.
Vallahi Allah razı olsun. Vallahi sağ olun. Eyvallah. Paketinden eyvallah, teşekkür ederim. Abi vallahi helal olsun. Güzel insanlar var. Cidden var ya. Hayat hala güzel insanlarla dolu yani.